Cümleten selamünaleyküm, hayırlı geceleriniz olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren çok değerli dostlarımız. Bugün kendi aracımla son dakikalarda ilgileneyim dedim. Hatırlarsanız bir ara evimizi taşıyoruz diye bahsetmiştik. İlk defa taşındığımız zaman bu arabanın genel olarak temizliğini yapmıştım. Onun haricinde de fırsat bulamamıştık değerli dostlarım. Bugün de rolanti motoru, EGR valfi, ondan sonra şöyle göstereyim EGR valfinin borusu, ondan sonra gaz kelebek pulu şöyle şu tarafta. Tamamen hepsini içinden dışına gelecek şekilde temizledim değerli dostlarım. Şimdi 250 bin kilometre oldu benim aracım ya da olmak üzere 249 bin küsuratta. Yaklaşık 50 bin kilometredir biniyorum ben bu arabaya. 50 bin kilometredir ilk defa aldığım yağ Liquoil Moly 1040'tı, mavi kutu olan. Onu 9000 kilometre kullanmıştım değerli dostlarım. Ondan sonra hep 5000 kilometrede bir değişecek yağlardan kullandım. Castrol'ün orijinal LPG işte serisinden kullandım. GTX diye geçiyor galiba. Bir süre bu yağla devam ettim. Ondan sonra da şimdi Petrol Ofisi'nin 2050 yağını kullanmaktayım. Ama ben kesinlikle kullanmış olduğum yağda 5000 kilometreyi görmüyorum. 4500 kilometrede benim yağım ve yağ filtrem değişiyor değerli dostlarım. Bunu bu şekilde standarda bağladım çünkü ben çok fazla kilometre yapan bir insanım. 50.000 kilometreyi yaklaşık 1,5 yıldır biraz fazla sürede yaptım ben. Şimdi gelelim performans hava filtresine. Şöyle biraz yaklaşabilir misin? Bugün Süha yanımda yok. Sevgili eşim çekiyor videomu. Çocuk da arkada bağırır çağırırsa kusura bakmayın değerli dostlarım. Çünkü hasta olmuş birazcık. Şimdi değerli dostlarım bakın şöyle düzeni göstereyim size. Biraz kamerayı şöyle şey yapsan. Boğaz kelebeğimin temiz olan kısmını göstereyim size. Şöyle yaparsam yaklaşırsan herhalde şu kısmı gösterebilirsin. Burası temizlendi. Rolanti motoru bölgesini temizledim. Yani parçaları teker teker göstereceğim. Şöyle parçayı göstereyim. Rolanti motorum burada. Aslanlar gibi yan sanayi. Bilginiz olsun değerli dostlarım. Aslanlar gibi yan sanayi malzeme. Şöyle gözünüzle görün. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu şekilde bakın temizledim. Burada üstünde kurum bağlamıştı. Onları falan çıkarttık. Yaklaşık 2 sene olacak bu rolanti motorunu kullandığım. Hala bozulmadı. Bilginize duyurulur. Onun dışında sizlere EGR valfimi göstermek isterim. Orijinal EGR valfim. İşte USA yazıyor. United States of America diye. Şuradan görebilirsiniz şu kısımda. Ben bunu değiştirmedim çünkü diyaframı falan patlak değil. İçinin pistonu bölgesi her şeyi çalışıyor. Kırık falan da yok. Bunu da temizledik değerli dostlarım. Şöyle bırakayım.
Onun haricinde şöyle yeri gösterebilirsen, şu yerde görmüş olduğunuz bütün pislik kauçuk şundan çıktı. Bunun fabrika kauçuğu üzerinde duruyordu. Ben üzerine bez bant geçmiştim. Artık sıcaklıktan erimiş. Üzerine tekrardan yeni bir izolasyon yapacağım. Bunun da içini temizledik değerli dostlarım. Birazcık şu şeylere, rekorlara yağ sıktım. Ondan sonra şu tutunacağı yerlere de birazcık yağ koydum değerli dostlarım. Bu paslanabilen bir malzeme olduğu için şöyle kırılmasın diye, en azından oksitlenip de birbirine kaynamasın diye bunu yaptım. Şöyle size göstereyim, telefonu ben alayım. Şuradan rolanti motoru bölgesini de tertemiz ettik değerli dostlarım. Kusura bakmayın, gece şartlarında çalışıyoruz. Telefonu tekrardan eşime vereyim. Onun haricinde değerli dostlarım, şuradan size başka neyi göstereceğim söktüğüm. Hayırlı yaşa yavrum. Şimdi buji kablolarım değerli dostlarım aşağı yukarı 15.000 kilometre oldu. Telefonda reklam çıkınca, ekran kilidi de kilitlenince benim oğlan tıngırdamaya başlıyor böyle. Şöyle bir ayaklansaydı yanımda biz de birazcık rahatlayacaktık değerli dostlarım. Şöyle beklerken ben yaklaşık bir sene olmuştur. Yani bir seneyi biraz geçmiş de olabilir. Tam bir sene de olabilir. Hani birkaç ay için beni birbirimizle şey yapmayalım, üzmeyelim. Şimdi şu görmüş olduğunuz hava filtresini ben yaklaşık bir senedir, bir sene 2 ay da olabilir kullanıyorum. 50.000 kilometre oldu değerli dostlarım. Siz kaç tane yağ değiştirdiğimi hesap edebilirsiniz. Bir bakalım. Bu kadar sürede kullanmış olduğum, şöyle vuralım. Bakın toz çıkıyor. Kusura bakma canım. Şimdi sadece göstermek istediğim bu değil. Şöyle şu ışığı bir sabitlemek istiyorum önce. Yani 50.000 kilometre uzun bir kilometre. Hani bunun 10.000'ini çıkalım. Geriye kalan kısımda ben hep bunu kullandım. Şimdi ben bunu açtım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın değerli dostlarım. Burası deprem bölgesi. Sürekli yıkım. Her taraf moloz, pislik. Yani o harfiyatın tozu mozu çok oluyor. Bakın şöyle. Buralar o yani süzülen bu işte süzekte diyeyim size. Bu filtrede süzülen o pislikler burada böyle şey olmuş değerli dostlarım. Artık doku, hani böyle tahinli helvalar hani yazın sıcağı gördüğü zaman erir ya. Aynı onun şekilde olmuş değerli dostlarım. Ben artık bunu değiştiriyorum. Fiyatı bunun belli biliyorsunuz zaten. Ama bakın yani 40.000 kilometredir, 35.000 kilometredir. Ben bu hava filtresini kullandım ve hiç değiştirmedim. Bir hava filtresi bu kadar götürüyor. Hani şu gördüğünüz bölgede bulunan şey daha benim arabamı ne kadar götürürdü bilmiyorum ama bu performans hava filtresini böyle uzun kilometrelerce sadece böyle temizleyerek kullanabiliyorsunuz. Çok uzun zaman olduğu zaman benim gibi böyle içini kontrol ederekten bakabilirsiniz filtresine. Baktınız böyle artık havayı alacak yeri kalmamış. Hemen maddi durumunuz iyi ise, elverişli ise Hemen böyle yenisini açacaksınız değerli dostlarım. Yani daha ekonomi, daha tasarruf etmek istiyorsanız 100, 150, 200 liralık da böyle 10 binlik kullanabilecek kağıt filtreler var. Ondan da alabilirsiniz. Bu tercih meselesi. Ben kendi aracım için hiçbir masraftan kaçınmadım bu zamana kadar. Çünkü o benim atım. Eskiden Osmanlı döneminde at, avrat, silah derlerdi ya hani. İşte yani at olarak günümüzde araba olaraktan lanse etti. Şöyle göstereyim malzemeyi. Sıfır malzeme. Yakıtım düşecek bununla beraber. Arabam biraz daha ciğerlenecek. Çünkü yani insan gibi düşünün değerli dostlarım. İnsanın burnunda pislik olursa, affınıza sığınaraktan insanın boğazı hırıl hırıl olursa, nefes alamazsa insan nasıl rahat bir yaşam sürdürecek ki? Araba da böyledir. Şöyle, şimdi bizim burada kompresörümüz yok. Kusura bakmayın. İlerleyen dönemlerde tabii ki olacak. Şöyle yaparaktan değerli dostlarım içine yerleştireceğim bunu. Hem de sizlerin huzurunda yapacağım bunu. Bu şekilde bakın değerli dostlarım, kemik gibi oturdu malzeme. Yani şöyle yan açıdan şuradan hani bir montaj zorluğu da yok. Şimdi ben bunu arabam 250 binde, örnek veriyorum, Allah nasip ederse 280 binde, 275 binde kontrol edeceğim. Bakacağım, ha zaman zaman yağ bakımlarında çıkartacağım. Kompresörle hava tutacağım. Kontrollerini tabii ki yapacağım. Ama böyle 30 bin kilometreye gelene kadar, 25 bin kilometreye gelene kadar ondan sonra bunu bakacağım içine. Sonra devam edeceğim. Bunu da sizlere göstermek istedim. Bakın Serkar'ın hava filtre borusu var. 2 yıl önce aldım ben bunu. Benimki kötü durumdaydı orijinali. Bakın içinde yayı görebilirsiniz değerli dostlarım. Şöyle flaşı açalım. Bakın büküyorum. İnsanın boğazına boğazlar gibi bükülmüyor. Şöyle görebilirsiniz yayı. Yani illaki orijinal olacak diye bir şey yok. Ne yapıyoruz? Orijinal olmazsa orijinal tadında lezzet almayı nasıl başarabiliriz diye böyle şeyler yapıyoruz değerli dostlarım. Bugün bir video daha çektim. Bilgin Bilir abimizin aracının bobinini ölçtüm. Hella bobin vardı. Değerleri güzel çıktı. Yani bobin sargılarına bir şey olmasa sağlıkla kullanmaya devam edebilecek. Kendi bobinimi de ölçmüştüm. Onlar da aynı ilk günkü gibi bunu nöbet tuttuğum yerde yapmıştım. Kablolarım dediğim gibi 15.000 kilometre falan oldu. Hala sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorum. Potansiyometrem ayarlı. Onu zaten yapmıştık. Onun haricinde başka sizler için söyleyebileceğim. Bujim, yani değerli dostlarım, bujim aşağı yukarı o ikinci yağ değişimim bu. Şöyle söyleyeyim size. Yağ kartım arabada var. Bu yağ değişimim geldiğinde bujim tam 10.000 kilometre olmuş olacak. Durumuna bakacağım. Kışa gelmiş olacağız aşağı yukarı. Yani aslında ben bir ayda çok fazla kilometre yapıyorum.
15.000 kilometre sürmeyi düşünüyorum bujiyle. Çok tasarruflu olan insanlar 20.000 25.000 kilometre, hatta bujinin uç tırnağı pistonlara düşecek şekilde kullanıyor ama ben onu yapamıyorum. Çünkü LPG çok daha fazla ısıyla yanan bir dokusu var. Benzinde tabii ki 20.000 kilometre 25.000 kilometre deneyebilirsiniz ama hele ben gibi devirli şekilde, flash'ı kapatabilir misin canım? Devirli şekilde arabasını kullananlar 15.000 kilometreyi geçirmemeli. Hem bu aracımızda hassas aracımızda ateşleme ile alakalı hataların önüne geçebilmek adına hem de aracımızda ateşlemeyi daima güçlü kuvvetli bir kombinasyonda sağlayabilmek adına bunu tercih ediyorum. Bunlar benim tercihlerim. Onun haricinde şöyle baktığım zaman size başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Yok değerli dostlarım. Şurada görmüş olduğunuz far yıkama robotlarım benim çalışıyor. Ama ikisi bir kalktığında şu robot geri inmiyor diye ben elimle ittirmek zorunda kalıyorum diye iptal ettim. Kör tapa yaptım. Belki ilerleyen zamanlarda onu da aktif hale getirebilirim. Onu da söyleyeyim sizlere. Buji kontrolü yapmayacağım değerli dostlarım. Dediğim gibi daha 6000 kilometre oldu bujiyi değiştireli. Boğaz kelebeğimiz yapıldı. Adaptasyonunu yapacağım. Rolanti motorumu takacağım. Adaptasyonunu yapacağım. Şöyle sizlere yedek su depomu kapağını açayım. Orijinal MTA kapak kullanıyorum değerli dostlarım. Bu konular gerçekten önemli. İnsan başına gelince anlıyor. Şöyle gösterebilirim sizlere. Şöyle suyu da gösterebilir misin? Bakın gram eksiltmemiş. Petrol Ofisi'nin yeşil saf antifrizini kullandık. 4 litre antifriz, 2 litre de hazır su. Marketten hazır su aldım değerli dostlarım. 4 litre antifriz, 2 litre de hazır su koyduk aracın içerisine. Bu da kışın hazır olarak kışa hazırlık anlamında tam oldu. Arka devir daim borumuz değişti. Hortumların birçoğu yeniydi. Eski olanların tamamı da değişti. Üst taraftaki şöyle göstereyim size. Şu markası Rapro. Aslında bendekinin durumu iyiydi. Ama ben bunu sıfır değiştirdim. Markasını da Rapro kullandık. Alt devir daim hortumunu da İbraş marka kullandık. Onun içinde biraz pas vardı. Onun haricinde bu arabada egzantrik keçesi, subap ayarları, ondan sonra aks keçesi, aksler, takozlar. Arabamda en eski parça motor takozlarım. Şöyle göstereyim değerli dostlarım. Amortisör takozlarım. En eski parça bu. 1,5 sene önce değiştirmiştim onu ama şu an bir sorun yok. Onun haricinde zaten son yapılanları biliyorsunuz. Baskı balata tekrardan değişti. İçindeki bilya ötüyordu, salladık, sallanıyordu. Aslında o garantilik bir malzemeydi ama onun işçiliğini yapan insanı yormak istemediğim için ta bir senedir, 1,5 senedir bu şekilde kullanıyorduk. Arabamda sallantı, silkeleme, tekleme şükürler olsun ki yok. İlerleyen dönemde motor içi elektrik tesisatımı tekrardan aşağı indirip tamamen kendi elimle teker teker her noktayı inceleyerekten işlemden geçirmek istiyorum. Daha önce bununla alakalı biz tesisat yapmıyorduk. Bir dostumuzdan yardım almıştık, göndermiştik, yapmıştı, gelmişti. Ama ben kendi elimden, kendi gözümden bunu yapmak istiyorum. Yapacağız onu da.
Geriye kalan 250 bin kilometrede bir motor. Ne üst kapak yaptırdım, ne silindir kapak contası değiştirdim. Allah'a şükür bir şey olmadı. Motorumda şöyle sizlere göstereyim. Sen canım burada dur. Ben arkadan getireyim. Anahtar nerede bakayım. Şöyle sizlere kullanmış olduğum o şeyi göstereyim. Video kaç dakika oldu?
13.
Ha?
13.
13. İyi, tamam, ikiye böleriz. Değerli dostlarım, şimdi bu arabada 3 tane böyle su tapası var. Ben ilk defa bu arabaya satın aldığımda devir dayım düzeltiyorum, antifriz koyduğumda su tapasının birinde çürük varmış. Onu patlatmıştı, aracım yolda kalmıştı. O zaman ben su tapasını yeniletmiştim. O zamandır bu zamandır ben aracımı antifrizle kullanırım. Kırmızı kullanıyordum ama şimdi saf yeşile döndük. Ona alıştırıyorum arabamı. Bakın şöyle pirinç malzeme. Yani en kalitelisinden buldum. Yani bu benim piyasada bulabileceğim. 3 tane tapa vardı. 3 tanesini de değiştirdim değerli dostlarım. Çünkü önemli bu durumlar. Çabuk çürümesini de istemiyorum. Kaliteli de bir malzeme. Hani araba bakımlı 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 diyorlar ya. İnsanların bakımlısıyla bizim bakımlımız biraz farklı oluyor. Eğer bu arabaya iniyorsanız, dağda bayırda 8 kişi 10 kişi yolda kalmak istemiyorsanız bu arabanıza bakacaksınız. Bozulduğunda değil, bozulmadan önce bazı şeyleri tespit edeceksiniz. O şekilde gereğini yaptıracaksınız. Triger setim 25.000 kilometre falan oldu aşağı yukarı. En yakın zamanda da bir 5-10 bin kilometre daha bindikten sonra orijinal Lancia bilyasıyla beraber Lancia olan triger setini de değiştireceğim. Ondan sonra geriye de bir şey kalmayacak. Yağdır, antifrizdir, aküdür, bunların hepsi zaten 2 yıl garantili şekilde. Tüp sistemimiz de aynı şekilde değerli dostlarım. Alt takımımız zaten komple TRV. Yani biz bakımı bu şekilde yapıyoruz. İlerleyen dönemlerde daha nasıl bakım, daha güzel nasıl bakım yapılır size anlatacağım bunu. Neler değişti, neler yapıldı tabii ki anlatacağım. Şimdi bugünlük böyle. Bir tane videom daha var. Önce onu da çektim, paylaşacağım. Bilgin Bilir abinin. Şunu da göstereyim. Mesela bakın, bobin ayırma aparatı benim arabamda da var. Görebiliyorsunuz. Ben ayırdım bunu buradan. Kombinasyonu da insanlara böyle yapıyoruz. Ben şu garip bobini daha yakmayı beceremedim. Şükürler olsun ki 9-10 ay oldu. Yan sanayi bobin, aslanlar gibi yan sanayi bobin. Yani Opar'ın bünyesinde, distribütörlüğünde Magneti Marelli diye bir bobin bu bobin. Ateşlemesi de gayet iyi. Tork'un performans buji kablolarını kullanıyoruz. Tork'un performans hava filtresini kullanıyoruz. Bunu taktığımız zaman arabamız 5 beygir canlanmıyor. Yanlış anlaşılmasın. Öyle bir durum söz konusu değil ama daha ciğerli hava alması, yani süzme şeyi, motora giden o pisliği, temiz havayı daha iyi ayarlasın diye kullanıyorum. LPG'nin hızlı enjektörleri söz konusu.
Aslanlar gibi yan sanayi rolanti motoru kullanıyorum. Buradan aynen eşim de diyor söylemiştim diye. Buradan <laughs> kapı kapı orijinal rolanti motoru almaya telkinleyen ustalara da selam olsun. Durum bundan ibaret. Yani gösteriyorum. Gösteriyorum. Onun haricinde de EGR valfini falan söyledik. Durum bundan ibaret. Ben biraz çalışayım. Sizlere de güzel bir video olsun. İyi gelişmeler oluyor. Güzel şeyler oluyor. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.